Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün en sevdiğim ikinci şampiyon olan Zepis'le karşınızdayım. Zepis'i de oynamak istiyorum ha bu arada. Almıştım, oynamamıştım. <laughs> Adam beni tanıdı bu arada. Neyse bak, bu şampiyonun özelliği arkadaşlar çok hızlı orman dönüyor. Bak bunu basıyoruz, 200 saldırı hızı kazanıyoruz ve anlık da hasar vurduğu için çok hızlı dönüyor. Bak gördünüz, smite bile atmama gerek yok. Şöyle hızlı bir şekilde ben ormanımı döneceğim. Bunun olayı böyle rahat rahat orman dönüp objektifleri ele geçirmek. Zaten bakın Butterfly'dan da biliyorsunuz orman dönmenin ne kadar önemli olduğunu. Bu şampiyonda bir tık daha önemli olay. Şu an alt koridorumuz <laughs> olmadığı için aslında biraz değişik bir başlangıç oldu benim için de. Orada bir takım değişik şeyler yaşanıyor. Bu adam benim ormanıma mı girmek istiyor? Bana mı öyle geldi? Ya bunun işte tek dezavantajı aslında. Tamam, çaldım bunu ama terbiyesizlik yapma kardeşim. Hey, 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 çalmadım aslında. Benim olanı aldım kardeşim. Oraya birileri gidiyor bu arada. Harbiden ormana girdim. Ya dediğim gibi tek dezavantajı manamız var. Manamızı bitirmememiz gerekiyor. Ya güçlendirilmiş yenileme diye bir muhabbet var. Hem can dolduruyor hem de manamızı yeniliyor. Güzel yani. Bu arada arkadaşlar ay başından itibaren kameralı videolara falan da başlayacağım. Yayınlara falan da başlayacağım. Aklınıza bulunsun. Yayınları zaten Nimo TV'de yapıyorum. İşte taşıma sürecidir falandır filandır biraz ya çok şey oldu yani. Gerçekten çok zor ve yorucu bir süreç oldu benim için. Ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Halledecek. Hızlı hızlı dönelim ormanımıza. Nice. Yani gördüğünüz gibi altında takım olarak öndeyiz. Adam biraz geri düşmüşüz. Bakalım. Ya bu karakteri... Kardeşim bak bir şey anlatıyorum. Yardım yardım yardım. Ya adam hasar da yemiyor ki, bak kaçtı bir de, değil mi? Kaçtı oradan. Omen. Bir de kaçtı oradan. <laughs> Yani güzel güzel. Tamam, ben kazacağım bir şekilde. Sorun yok. Sorun yok. Ya dediğim gibi hani kameralı videolar olsun vesaire olsun şey yapacağım. Bu adam bana nasıl bu kadar çok vurdu onu anlamadım yalnız ya. Yani Smite'da da hedefleyemiyorum. Aslında küçük canavara atacaktım. Canım da olacaktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Her zaman gibi kendi ormanımızda bile adamlar bize zorluk çıkartmaya devam ediyor. Her maçta ya beni mi buluyor yoksa ben mi şanssızım? Bana mı şafaklar denk geliyor? Ya bu şafaklardan çektiğimiz ne kardeşim bizim ya? Ben artık sıkılmaya başladım yani. Bir tane oyunda hani rahat oynamak istiyorum ya. Takımım 0-8 geri düşmesin dakika 3'te. Yani çok zor bir şey mi istiyorum arkadaşlar? Hani bak geldi gene. Hani güzel kardeşim. Hani hareket de edemiyorum. Salak hero ya. Bu ne kardeşim? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ah! Bu neymiş öyle ya? Adam beni prangalıyor mu? Bir şey yapıyor. Bu hareket etmiyor çar ya bir anda. Neyse, intikamımızı aldık. Aferin ya, siz iki adi. Aynen aynen, bak takım trolü. Dereceli mi açtım bu arada? Takım trollüyor şu an. Hani alt koridora giden biri yok. Oyunun başında üst koridora 8 kişi falan gittiler. İlginç ilginç. Neyse neyse halledeceğiz. Biz ormanımızı dönelim hızlı bir şekilde.
Sizdeki şanssızlığı beğenenler videoyu beğensin arkadaşlar. Bu nedir ya? Vallahi. Şey oynamak istiyorum bu arada ya. Violet'le Tel Annas oynamak istiyorum. Fakat işte biraz yanımdaki desteğin de iyi oynaması gerekiyor. Aklımda var ama o şampiyonları da oynamak. Elmasör'de oynayabilirim aslında onu. Ana hesabımda ama <laughs> ne kadar olumlu olur bizim için göreceğiz, göreceğiz. Bu arada arkadaşlar ayın hani başında Aralık'ta sezon sıfırlanacak ya. Oyun maçları hani oynadığımız maçlar falan filan da sıfırlanıyor. Bir bilgisi olan var mı? Yorumlarda yazarsa sevinirim yani. Her şey mi sıfırlanıyor yani? Bunu merak ediyorum ya. Oynadığımız maç, galibiyet oranımız vesaire vesaire. Çünkü 4000-5000 maç atan insanlar var. Biz biraz daha böyle oyunun sezonun sonuna doğru başlamış olduk gerçi ama. Ona rağmen elmas 4'e kadar çıkabildim yani. Sonra da saldım. Ya 5 kişi girsem daha fazla da şey yaparım da. Ya çok şımardı ama bu adam. Çok şımardı. Levelde öndeyim. Zaten tek <laughs> ben öndeyim takımda. Gayet güzel, gayet güzel. O ADC sal, sen de ortaya gidelim biz. Aa, ilginç bir teammates. Bakalım. Tek başımıza bu oyunu kazanabilecek miyiz? Ejderimi çalmazsan yalnız. Teşekkür ederim. Uf, zorlandım. Okey, okey, okey. Olumlu düşünelim, olumlu düşünelim. Sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Olumlu düşünmeye devam. İyi durumdayız, iyi durumdayız. Belki kazandırabiliriz oyunu. Hemen alabileceğimiz her şeyi almaya devam edelim biz. Ya geri dönmek istemiyorum aslında. Bu beni geri düşürecek biraz. Aha, aa, bunu öldürdüğümüz zaman bize şey veriyormuş bakın. Kefaret gibi aynı. Bayağı yeni öğrendim bu arada. Okey, okey. Sıkıntı yok. Hayret, takım kiralı. Bak şaşırdım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok düşüncelisin. Bu adam sinirlendi şimdi değil mi? O şeyin içinde durmamam lazım. Ay, öldürün onu. Lan nasıl ölmez o ya? Öldüm galiba arkadaşlar. Neyse bu skill bize life steal veriyor. Sıkıntı yok onun için. Ay. My team is reader. Ya kardeşim. Hani bu benim yeteneğim biraz. Hani professional bir oyuncu olduğum için hani rahat bir şekilde savaşları kazanabiliyorum arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum yani? 3331 altını da ayrıca beğendim. Orada Violet var bak onu. Yani kesmeseydin keşke, ölseydin de ben alsaydım ki. <laughs> Abimi rahat bırakır mısın kardeşim? Ya dediğim gibi orman yaratıklarını almaya ihtiyacım var. Canım doluyor. Arkadaşlarımın sulanması hoş değil. Neyse alabildim. Şuradan ejderi de alabilir miyim acaba yalandan ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sanki alır gibiyim ama pek de emin olamıyorum. Aynen öyle. Pek de emin olamıyorum. Direkt biri geliyor çünkü. Bir kere de umursamayın kardeşim. Ona atlayacağım, arkadaşı gelecek. Bak direkt yürüyor. Şuna başladığım zaman da arkadaşı gelecek. Şansımı denemekten fazla başka yapabileceğim bir şey yok sanırım. Seni bir teklersem aslında aynen öyle. Nice. Lan. Oha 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 kardeşim. Oha ama ya. 8 kişi de gelmezsin ya. Neyse neyse arkadaşlar. Alışkınız zaten 4 ve 1 atmaya. Olur öyle. Olur öyle. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar hani cidden böyle oyunu oynayan yükseklikte arkadaşlarımız falan varsa benimle girmek isteyen şey yapabilir yani, yorumlarda falan belirtebilir. Gerçekten iyi oynayan bir oyuncuyla oynamak istiyorum bu oyunu. Kilimi, lan keşke kuleye vursaydım ya. Kilimi de çaldı adam. Neyse yapacak bir şey yok. Yani atıyorum liginiz bu oyunun seviyesine göre en yüksek ligdir veya hani bir altıdır. Ben o kadar <laughs> da iyi değilim. Hani böyle oynamak isteyenler falan varsa yorumlarda belirtebiliriz. Oynarız yani. Kasarız lig. Hiç sıkıntı yok. Dikkatli oynamamız lazım biraz. Şu yarı canavarı alabilir miyim acaba kimse yokken burada? Bak biraz geri düştük. Arda arda iki kere ölünce Gold'da da geri düştüm. Ulan bayılıyorum ya böyle bir takım talihsizliklerine. Bak gene niye bana mesela hiçbir zaman asla yardım gelmiyor. Yani hani ben de arkadaşlar sizdenim ya. Vallahi. Keşke ultimi alsaydım ya. Yok yani ben giriyorum, kaçıyorlar, girmiyorlar, devam. Cana bak adamın. Bilmiyorum ya. Vallahi bazen diyorum bende mi hata var acaba? Boş ver Emir, ormanın dön, ne uğraşıyorsun fight atmakla. Canları az olduğu zaman girip kesersin girip. Ben hata yapıyorum muhtemelen ya. Ben hata yapıyorum diye düşünüyorum. Bu kadar fazla çünkü yani. Alright, alright. Happens diyelim. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Ormanımızı dönmeye devam edelim. Tabii güzel kardeşim beni asla rahat bırakmadığı için ormanımı da çaldı. Ya kardeşim. Ay nefret ettim Hero'dan ya. Yemin ederim nefret ettim ya. Vallahi kuytu koyasım geldi oyuna ya. Hayır benlik de bir şey yok. Ben oyunumu oynuyorum. Sürekli bir şeyler oluyor. Biri geliyor beni geri düşürüyor. Yani lanet olsun benim niye takım arkadaşlarım yok ya? Bir kere de ben böyle bir yardım alarak oynayayım ya. Vallahi hasret kaldım. Gerçekten her maç her maç her maç aynı şeyleri. Ormana gidiyorum, ejdere gidiyorum 8 kişi. Bir yere gidiyorum 8 kişi yani.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. O Oman'dan da nefret ettim ya. Karakter bir şey atıyor, hareket edemiyorum ya. Vallahi <laughs> ağlayacağım artık. Ben yok yok, bundan sonra böyle kardeşim ben. Her maç ağlayacağım. Belki iyi oyuncular gelir takıma. Bak gene geldi. Senin ben ay, takım. Aa! Aa! Adam bak yeni yeni base'ini bozuyor bak. Aa! Tamam arkadaşlar, sinirlenmeyeceğiz. Sakin. Sakin, kazanacağım ben bu oyunu, hiç sıkıntı yok, kazanacağım. Hop Violet kardeşim merhaba. Violet bir şey yapamaz ya. Çok güçlü benim karakter bu tarz şampiyonlara karşı. Ya bilmiyorum arkadaşlar, ben mi yanlış düşünüyorum, hani ormanımı dönenler mi dersiniz? 1v8 atma çabaları mı dersiniz? Böyle sürekli hiçbir zaman benim takım arkadaşlarımın yardım etmemesi. Ejder alacağım, 8 kişi geliyor. Başka bir şey yapacağım, 8 kişi geliyor. Yani tamam kardeşim, hani gelsinler, almamı engelliyorlar da benim takım niye gelmiyor? Ben onu anlamıyorum. Benim herhalde <laughs> arkadaşlar takım arkadaşım falan doğu falan girmem lazım ya. Yoksa akıl sağlığımı kaybedeceğim ben. <laughs> En kısa sürede böyle olmuyor yani. Biraz şanssızlık var çünkü gerçekten. Bak geldi gene. Başlayacağım Omen'la ya. Hayır, Omen'dan daha güçlü benim aslında karakterim ama karakterin yani şey yapamıyorum. Şaka gibi ya gerçekten. Uf, vallahi arkadaşlar. Ultisini şimdi atsa mesela o an atsa öldüreceğim o adamı. Bana vuramayacak. Oh, akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Yok böyle olmayacak. Ha, öne geçiyorum, geri düşüyorum. Abi çok ağladım ben bu maç ama. Videonun başlığı akıl sağlığını kaybet arkadaşlar. Kaybetmezsek video biter. Bu oyunu kazanacağım ama bir şekilde, neyse. Buradan oyun bitti arkadaşlar, ne yapacağız? Oha oha, tek yedim. <laughs> Bu oyun bitmiş arkadaşlar. Bu <laughs> kazanamayız bu saatten sonra bu oyunu. Onu fark ettim şu anda. <laughs> Yok ya, anla ki. Yani yapacak bir şey yok gerçekten. Hani bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Ama videoları izleyen arkadaşlar bilir yani. Hani her maç her maç böyle şeylerin başıma gelmesi. Yani bilmiyorum, belki ben mi kötü oynuyorum diyeceğim ama yani benlik de çok bir şey yok. Harbiden çünkü. Bu kadar da fazla yani her maç her maç böyle takım arkadaşlarıyla oynamam. Ya kardeşim hadi sal beni ya. Bak beni kovalıyorlar ha 8 kişi. Bak işi güç bıraktı, beni kovalıyor hepsi. Arkadaşlar siz akıl sağlığınızı mı kaybettiniz? Ha, ne oldu? Beni kovaladığınızda ne oldu? Ay ay inanılmaz ya. Bu harbiden bana böyle bir... Yani...
Ha. Alright, alright. 5 kişiyiz. Fight'tan kaçmak, adamın yarı canı dolu. Orada iki kişi var. Yani mantıklı olabilir. Belki ben hata yapmışımdır ama güzel, beğendim. Ben beğendim. Neyse, en azından bir şeyler yapabildik. Ay. Ay. Gel buraya gel. O neden Zhonya bastı adam? Yok yok kardeşim yok. Yok, bundan sonra böyle bir oyun. Ben tek yedim. Can <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu niye bana bu kadar fazla vurdu? Bak şeyin de canı az ha. Krix'in de canı az. Aa, saçmalığa bak ya. Adam skill attı, skillini öldüm adamın. Neyse o da öldü galiba. Ha, sonunda öldü ya. Kaçıp kaçıp duruyor. Şeyi de aldık değil mi o büyük canavarı? Lan oyun bitecek. Hey hey, back back. Lan back back. Back. Lan yazamıyorum da ya. Şurayı tutun kardeşim, oyun bitiyor oradan. Alo. Ölürse bu arada koruyucu meleği var. Umarım fark eder koruyucu meleğinin olduğunu. <laughs> Bayılıyorum ya. <laughs> Ay. Ölmemeleri lazım orada. Yani gene elimden geleni yaptım. Ah. Deniz, may I ask if I must attack you? Ne diyor? Eğer sana bir şey sorabilirim dedi. Eğer sana saldırmıyor olsaydım yazdı. This butterfly can you kill or... Ha, diyor ki sana bir şey sorabilirim. Eğer sana saldırmıyor olsaydım butterfly seni öldürebilir miydi ya da öldüremez miydi? Yazmış. Ama ne zaman için diyor bunu. Kardeşim inan mesaj atmaya üşendim. Ama orada butterfly zaten uzaktaydı. Butterfly beni öldüremezdi. Canım da doluydu yani. Koşarken öldüm. Krixie'yi öldüm daha doğrusu zaten. Şu Oman'a gideceğim ya. Ben tilt oldum bu çocuğa. Oğlum nasıl kesiyor ya? Bak Tel'Annas harbi güçlü şampiyon bu arada. Adam kayıt da yapmıyor. Ben kayıtlayarak oynuyorum Tel'Annas'ı. Olduğu yerden <laughs> vallahi olduğu yerden saat katıyor sadece. Neyse kazandık oyunu ya. Ben kazanacağım dedim ama. Vallahi takım şükürler olsun ki böyle bir anda oynamaya başladı yani. Beni de şaşırttı. Ben de beklemiyordum yani. Okey, Violet de öldü. Şu oyunu bitirebiliriz artık harbiden. Akıl sağlığımı kaybedeceğim yoksa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten zorlandım. Bana duo falan <laughs> lazım muhtemelen. Böyle olmayacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi farklı şampiyonları da oynayacağım. Zaten kameralı videolarda gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kaç puan aldık? Neyse. Hesabı da kasarız, sıkıntı yok. Onu yazın ama yorumlarda hani sıfırlanıyor mu sıfırlanmıyor mu muhabbetini. Görüşmek üzere.